Nereye gidiyoruz?
Atla. Hadi atla.
Arabayla gitsek olmaz mı?
Bu saatte sahilde araba almıyorlar hadi.
Ben gidemem. Sürmeyi bilmiyorum.
Hocam bir şey sormayacak mısın acaba bana?
Yo.
Yuh inanmıyorum, yemin ediyorum inanmıyorum.
Ha bir dakika, bir dakika. Doğru söylüyorsun, ben sana bir şey soracağım.
Heh? Bir an fark etmedin sandım hiçbir şeyi, korktum ha bayağı.
Abidin, ne oldu? Hani sen gidiyordun evden, hani taşınıyordun, ne oldu o iş?
Sen gerçekten bir kalas mısın? Farkında mısın bunun acaba? Şu an yaşadığım büyük bir hayal kırıklığı. Kalbim ortadan ikiye bölündü. Hani karılar kocalarına saçlarına bir şey yaptırdığı zaman sorar da onlar hiçbir şey fark etmez ya. O kadar ödüksün şu an yani. Şu güzelliği fark etmiyor mu acaba?
Bana ne senin saçından ha? İster kırmızıya boyat, ister sarıya, ister yeşile boyat. Git kendi evinde boyat. Hadi git artık evimden.
Ha, o durumda da şöyle bir şey oldu. Ben bütün iyi niyetimde ev bakarken Hasan'ın iki tane geri zekalı adamı beni yakaladı ve saçımı bu hale getirdi. Ama yine de çok karizmatik olduğumu düşünüyorum ben. Sonuçta bendeki yakışık. Bu adam bunu hep yapıyor. Yine takmadı yalan beni.